Aziz kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu nimet vermiş bizlere. Nimetleri var Allah Celle ve her nimetten Allah Celle Celaluhu bizi sorguya çeke- çekecek. İşte zaman nimeti, ömür nimeti. elli sene yaşarsın, altmış sene yaşarsın. elli sene dişini sıkarsın, altmış sene dişini sıkarsın bu dünyada. Allah Celle Celaluhu sana ebedi bir hayat verir. Allah Celle Celaluhu sana ebedi bir hayat verir. O hayatla sen artık elli senenin, altmış senenin hesabını yapmaz. Zira elli sene, altmış sene o hayatın içerisinde, yani ebedi hayatın içerisinde göz açıp kapama gibi şeklinde geçip gitmiştir. Geçip gitmiştir. O halde aziz kardeşlerim, şu göz açıp kapama gibi bir süre zarfında bitecek olan dünya hayatımızda Allah'ın verdiği ömür nimetini imanla taçlandırıp sevgililer sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iyi bir ümmet, Allah'a iyi bir kul olmak için elimizden gelen bütün bir gayreti, sayı yapmamız gerekiyor. Sayı gayret içerisinde bulunmamız lazım. Aziz kardeşlerim, şimdi Allah'ın nimetleri, hani diyor ya ayeti kerimede her zaman okuduğumuz ve in ta'uddu ni'metallah la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini sayacak olsanız asla ve kat'a sayamazsınız. Denizler mürekkep olsa, ağaçların hepsini kalem yapsanız Allah Celle Celaluhu kelimelerini bitiremezsiniz. Allah'ın her kelimesinin tecellisi vardır ve onlar da kullarının üzerinde nimet olarak tecelli etmiştir. Hangisini bitirebilirsiniz? Hangisini sayabilirsiniz ki? Mümkün değil. Ömrünüz saymasına yetmez ki siz onun yaşamasını düşünün. Allah Celle Celaluhu bizlere o nimetleri hakkı, hakkıyla idrak etmeyi nasip eylesin. Peygamberimizin duasıyla dua ediyoruz. Allahümme erinel hakka hakka vel batila batila. Allah'ım hakkı hak olarak bize göster. Batılı da batıl olarak göster ki biz senin bizleri uğrattığın musibetlerin içerisinde bile nimetleri anlayabilelim. Allah Celle Celaluhu nimetlerini anlayabilelim. Diyelim ki bu Rabbimizden gelendir, bana ne nimetler lütfedecektir deyip onun önünde bizler ancak ve ancak sana dönüşümüzü, boyun büküşümüzü, inna lillah ve inne ileyhi raciun, Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz sözümüzü, ahdimizi yenileyelim. Aziz kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu nimetlerini sayacak olursak bitiremeyiz dedik ya, bizim nimetler içerisinde en kutsalımız, en kutsalımız iman nimeti. İman nimetinin kazandırdıkları ve yanı sıra bu imanın bizlere anlatılmasında, bizlere tebliğ edilmesinde aracı olan Büyük Resul Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bir kere insan Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ın getirdiği imana evet dediği aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerine canı gönülden onun tebliğine lebbeyke ya Resulallah, buyur ya Resulallah dedi ya, işte ondan sonra bizim en büyük nimetle yaşamamız, bizim o nimetle nefes almamız, nefes vermemiz. İnsanlar Allah'ın verdiği en büyük nimet olan bizlere Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkça, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna ardına düştükçe elbette ki onlar insanlık kurtuluşa erecektir.
Hem nefsen hem de cemiyet olarak aziz kardeşlerim. Hem de cemiyet olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlerin en güzel örneği. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَةَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Bu ayeti unutmayın. Bu ayeti her gün hatırlayın. Bu ayeti beş vakit namazda hatırlayın aziz kardeşlerim. Allahu Azimüşşan'ın yeminidir. Allahu Azimüşşan'ın andolsun demesidir. Katiyetle demesidir. Şüphesiz demesidir. Allah'ın sözüdür her şeyden öteye aziz kardeşlerim. Andolsun ki sizler için şüphesiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem en güzel örnektir. Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı isteyenler, Allah'ı çok çok ananlar, sizin adresiniz, sizin numune-i imtisaliniz Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Onu hatırlamak, onu beş vakit bu ayetler çerçevesinde kendi önüne düşürmek, rehber edinmek Allah'ın bizlere emridir aziz kardeşlerim. Düşününüz ki ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselamdan son peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselama kadar bütün peygamberler, ama bütün peygamberler ne demişler? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini ümmetlerine müjdelemişler. Onlar hep öncü olmuşlar. Biz burada tebliğ ediyoruz. Ey ümmet, ey bizim ümmetimiz. Hazreti Nuh bunu söylemiş. Hazreti İbrahim bunu söylemiş. Hazreti İsmail bıçağın altına kurban olarak yatırılırken bu fedakarlığı göstermiş. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kuyulara atılırken hep Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sabrıyla pişmiş. Evvel peygamber, ahir peygamber, Seyyidül evvelin ve ahirin olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Yakup gözyaşlarını Yusuf için akıtırken aslında Hazreti Muhammed Mustafa'yı müjdelemiş. Hazreti Eyyub hastalığın altında inim inim inlerken Hazreti Muhammed'in ümmetine sabrın nasıl olması gerektiğini canıyla göstermiş Hazreti Eyyub Aleyhisselam. Hazreti Musa Aleyhisselam denizler ikiye ayrılırken önünde yürürken Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir iman nasıl olması gerekir Firavunların karşısında durulur. Onun öğretisi, onun örneği olsun diye yürümüş, Firavunların karşısında durmuş. Musa peygamberin yanı sıra Hazreti Davud Aleyhisselam, Hazreti Süleyman Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam ve bütün peygamberler, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun. Hep bizim için örnek olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti için, Hazreti Muhammed için sallallahu aleyhi ve sellem için Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçmiş ve bizlere anlatılmış. Ve onların hepsi de şunu söylemiş kendi ümmetlerine: sakın ha ihmal etmeyin. Eğer ki Hazreti Muhammed'e kavuşursanız, tabi kendi dilleriyle her biri ayrı ayrı ismini zikrediyordu. Kimisi Ahmet diyordu, kimisi Mahmud diyordu, kimisi Muhammed diyordu, kimisi bir başka isim söylüyordu. O gelirse ihmal etmeyin, sakın ha Uymamazlık etmeyin, ona tabi olun diyorlardı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için. Hazreti Musa bunun için söyledi. Hatta öyle dua etti. Ellerini açtı, Rabbül Alemine yalvardı. Ya Rabbi dedi, beni de dedi ümmeti Muhammed'den bir nefer eyle dedi. Beni de ümmeti Muhammed'den bir nefer eyle dedi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın duasıdır. Onun ümmetinin faziletlerini görünce bunu söyledi. Aziz kardeşlerim, Hazreti İsa Aleyhisselam ben gidiyorum, o geliyor benden sonra. Zinhar ona uyun dedi. Ashab-ı Kehf, Ashab-ı Kehf, o yedi uyurlar diye ifade edilen, imanın bedelini gençken ödeyen, Allah'ın kalplerine sekinet indirdiği o yedi tane insan, yedi tane insan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için kalktıkları zaman ilk söyledikleri şuydu: üç yüz dokuz sene sizinle sizinle kavminiz arasında geçmiş. Yani üç yüz dokuz senedir siz bu mağarada uyuyorsunuz dendiği zaman, dendiği zaman onlar şunu sormuşlar, ilk olarak sordukları soru. Ne olur söyler misiniz? Müjdelenen, beklenen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti mi demişler. yedi yüz yedi insan üç yüz küsür senenin sonunda uyandıkları zaman onu sormuşlar. Söyler misiniz? Muhammed Mustafa peygamber olarak gönderildi mi demişler. üç yüz dokuz senenin sonunda hanımımız nerede? Çocuklarımız nerede? Memleketimiz ne oldu değil. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti mi diye soruyorlar. Onu merak ediyorlar. Ve biz o zuhur eden peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah.